Cezaevi hayatım boyunca gördüğüm en enteresan insan Silivri 7 Nolu L tipi cezaevinde yatıyordu demiştim ve video gerek Instagram'da gerek TikTok'ta milyonlar izlenmişti. Bu adam bugün beni aradı. Soner Demirel, tek ayağın kısa, inanılmaz yakışıklısın, inanılmaz güzel futbol ve voleybol oynuyorsun ve cezaevine ayar veren, racon kesen adama sen ayar veriyorsun. Hayırdır demiştim kendi kendime. Bunu belleğimde geliştirmişim, tutmuşum bir yerlerde. Bilmiyorum kaç sene sonra güne salmışım. Bugün beni aradı. Beni şereflendirdi. Beni onurlandırdı. Birlikte canlı canlı görüşürken ekran görüntüsü aldım ama teknoloji özürlü bir adam olduğum için bunu size yansıtamadım. Yarın ya da başka bir zaman bunu çözeceğim. İlerleyen günlerde de inşallah kendisiyle bir video çekip paylaşım yapacağım. Yani hayatımın en enteresan adamı hayatıma girmiş durumda. Anlıyor musunuz? Saçları uzun, sakalları var. Yüzü hala öyle çok güzel. Devam mı dedim futbola, voleybola? Yaşlandım dedi. Dostum, ben de yaşlandım. Ama sana bir şey diyeyim mi? Senin varlığın, senin varlığının evrene yansımaları, senin o Ramiz Çelik'e yaptığın muamele, oynadığın futbol, voleybol, o yatakta yatışın, oturuşun, o gülüşün, o konuşman, insanlara ibret olacak nitelikte. O Ezel dizisini biz yazdık biliyorsun değil mi? Ama bizi kimse tanımıyor. Önemli değil. Vallahi önemli değil. Bizi bir gün bütün dünya tanıyacak. Bu şahit olsun, o şahit olsun, sen şahit ol. Büyük adam, ben seni tanıdım. Bununla müşerrefim. Şeref duyuyorum. Gözlerinden öpüyorum. Yarın yeni bir gün olacak. Bu insanlara bir sürpriz yapalım.